Nasıl görünüyorum Eda?
Çok güzelsin abla.
Sen de çok güzelsin Eda'cığım. Hadi ama oturma böyle. Biraz neşelen. Yoksa sevinmiyor musun benim için?
Sevinmez miyim abla?
Sen çok daha iyilerine layıksın. Bunu sakın unutma, olur mu? Geçecek, gör bak. Şimdi sana imkansız gibi geliyor ama bir gün yeniden aşık olacaksın. Hem de adam gibi birine. İnan bana. Hadi şöyle kocaman bir gülümse bakayım.
Her şey tamam gibi değil mi Melda?
Tamam anne, merak etme. Bir daha bak nasıl?
Bir dakika. Tamam.
Vallahi geldiler ha. Koş koş koş. Anne! Baba! Ya geldiler hadi ya.
Melda, hadi kızlar karşılayın.
Hadi.
Hadi ya. Abla çok güzel olmuşsun. Araba da süper ha.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hadi canım buyur. Oo, ne güzel bahçeniz var. Çok güzel.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba canım. Nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Bozulmuş mu?
İyi.